Belediyecilik anlayışı bulunan yöredeki huzurun ve güvenin sağlanması amacıyla yıllar evvel kurulmuştur. Öncelikle belediye zihniyetinde o belediye çevresinde yaşayan insanların mutluluğu, beraberliği, kardeşliği ve huzuru göz önüne alınmalıdır. Son günlerde bazı sosyal demokrat anlayışa ve benim de şahsi olarak anlayışıma ters düşen bazı davranışlar da vardır. Bunların içerisinde bugünkü hadise Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir görüşü değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşü sosyal demokrat düşünce etrafına ışık saçan, şemsiyenin altına alan, kimsenin de ekmeğinle, emeğinle oynamayan bir düşünce. Türkiye ne olursa olsun bir hukuk devletidir. Hukuk olarak yönetiminiz zaten hakkını arıyor şu anda bu olay mahkemede. Sizlere düşen kesinlikle fevri hareketler ve bu olayı daha da körükleyecek öyle karşınızdakine hakaretimsi sözler söylememektir. Sizlere bu yakışır. Bunu size söyleyeyim. Hukuk bu işi halledecektir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak da biz Çorlu İlçe Teşkilatı ve İl Başkanı olarak da zaten bu konuyu bu sabah dahi Ankara'ya bildirdik. Gerekeni de Ankara yapacaktır.
Bir dakika.
Yaparsa yapar, yapmazsa ben de CHP İlçe Başkanı Ünal Baysan olarak gereğini ben yapacağım. CHP'yi ben boşaltacağım ve istifa edeceğim. Ben de böyle ben.